Oğlun sana, kızın sana ne anlatıyorsa karşında kocaman adam varmış gibi dinleyeceksin. Hocam bunu yapmazsak ne olur? Eğer biz çocuğumuza sus oğlum, gerek yok oğlum, oğlum kapat çeneni dersek, her konuşacağında, her gördüğü şeyi bize anlatacağında susturursak çocuktaki özgüveni zedelemiş oluruz. O çocuk büyüyünce hakkında savunamaz. Özgüveni eksik olur. Hayatta başarı sağlayamaz. Peki bir baba olarak biz çocuğumuzun kılına bile zarar gelmesini istemezken yaptığımız yanlış hareketlerle onların ruh dünyasına zarar veriyoruz bazen. Haberimiz bile olmuyor kardeşlerim. Haberimiz bile olmuyor. Bakın kız çocuğu babası olanlar, babalar sizlere sesleniyorum. Kızı olanlar şöyle bir parmak kaldırsın bak. Kızı olanlar. Erkek çocuğu da dahil ama özellikle bir kız çocuğuna vurgu yapıyorum ki Allah Azze ve